Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni bir konseptle karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Silah alamadım. Şimdi konsepti açıklayacağım. Şu maçı kazanalım. Şöyle kazanalım. Hemen konsepti açıklayacağım. Hiçbir şey alamadım bu arada.
Long long long.
Şu adam... Var mı smoke?
Reyna H S.
Var var, nereye atayım?
At heaven'a.
C T attım da C T gap'li olabilir.
Sağa yakın.
Sandım ben.
İş kafada bitiyor.
Çok güzel de Spike'la gitmesen keşke doğru. Ne oluyor?
Körüm, sol yakın var. Şunu da almam lazım. Tamam.
Reyna low, Reyna low.
Yakın, smoke yakın diye duydum.
H S yedi.
Bir düşman kaldı.
Ya kanka! Hayır adam var.
altmış altı vurdum.
Pardon lan pardon.
Şimdi videonun
Spike A'da
Heaven'da Heaven'da last one.
konseptini açıklıyorum. Her öldürdüğüm adamın silahını alacağım. Mesela ben ilk başta kim vurdum mesela? Neon'u vurdum. Neon'un silahını aldım. Ondan sonra Sage'i vurdum. Sage'in silahını aldım. Birim vurdum, birimin silahını aldım. Asist yazdıklarımın da silahını almak zorundayım. Videonun amacı bu. Yani videonun içinde anlarsın zaten. Mesela bu round öldü mesela, bir dahaki maç silahım yok değil mi elimde? Benim istediğim bir silah alabilirim. Ama mesela gittim yine birisini öldürdüm. Onun silahıyla oynamak zorundayım. Yani adam öldürdüğüm kişilerin silahlarıyla oynuyorum. Ölürsem bir dahaki round doğarsam da yani kendime silah alabilirim. Yani videoda anlayacaksınız zaten kanka, videonun konseptini anlarsınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi seyirler. İnşallah beğenirsiniz. Bu tarz daha çok konsept isterseniz de aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her gün saat dörtte yayınlarım var. Twitch T V microbootexe, onu da aşağıda hakkında kısımda bırakıyorum. Buyurun gelin. Tamam, geldim. Şimdi öldüğüm için benim istediğim bir silah alabilirim. Ama ben gidip mesela birisini öldürürsem onun silahını alıp o adamın onun silahıyla oynamam zorundayım. Öyle yani.
Aslında bence bu el alma.
Bu silahı alayım, böyle alayım.
Vandalken bak, hayır, ikinci turdan alırsan rakip Eko ya, sen Vandal almışken gidip
Alsın.
Ha.
klasikle falan oynayacaksın. Bence en kötü Spectre falan.
Evet, klasikle bence mantıklı.
Bence daha güzel olur ha. Al al.
Yani.
<laughs>
Tamam. Mantıklı. Beynimizi kullandık. Videonun girişinde de güzel oldu bu arada. üç kill aldım. Onu da vurdum da onu da bıçak atardım da hatta çaldı birisi. Baş harfi Drak'tan.
Yo.
Neyse.
Kaydı var kardeşim, ben çalmadım.
Aa. Bu adam ne yapıyor?
Oğlum o nasıl bir... O, o smoke'ta ne yapıyor?
O adam mesela asist aldığımda aldıklarında almak zorundayım silahlarını. Konuşamadım.
Spike bende korusun ya.
Bu nasıl wall Allah aşkına?
Mesela adamın silahını aldım, şimdi başka silahla vuramam. O adamın silahını almak zorundayım.
Seni smoke'ladım orayı seni.
E adamın silahı yok. Adam... <laughs> Kanka lol. Harbi lol kanka. Şimdi bu adamın silahıyla oynuyorum.
Flash attı. Kör.
Kanka atmasaydım flash, ben de görüm.
Kanka yetmiş dört vurdum. Bu arada tekrardan hatırlatma yapayım.
Abi bak.
Like atıp abone olmayı da unutmayın çocuklar. Tamam mı arkadaşlar? Abilerim, ablalarım, canlarım, bebeklerim.
Ben mi senin I P adresini alayım da evini falan bulayım.
Ya ya yapma öyle şeyler. Amacımız da, birinci amacımız da win almak. Yani inşallah alırız yani. İlk denememiz.
Ben bu double door veya short gel.
Hayırlısıyla alacağız winimizi. Double'lar girdim ama uzaktan vurursam adamın silahını almak zor olur.
Tek kişi tutuyor ya. Tek kişidir.
Duvar attı.
Ya.
Duvar üstü çıkar mı? Çıkmadı. Tamam sal ya. Gel be oynayalım bebe.
Asklon'da iki.
Bekle bekle.
Sol üst olabilir.
üç var, üç var, üç var burada, üç var.
Can lazım. Okey, arka gelebilir. Ben saldım ya. Asist yazılmadı değil mi hiçbir şekilde? Tamam.
Körüm.
Kanka mid mid.
Şimdi adamın silahını almak zorundayım. Kanka. Bu arada bu videoyu da Gold Elo'da çekiyoruz. Haberiniz olsun kankalarım, tamam mı? Ranklar Gold, herkes main hesabı, benim hesabım değil, main hesabım değil. Hani takımda sadece yani ben Smurf olarak geçiyorum. Diğerlerinin hepsi kendi eloları. Bunu da hatırlatmak istedim.
Yiyorsa Radiant Elo'da yap bunu.
Ha, Radiant Elo'da.
Çıkabiliyor sanki.
Ben, ben Radiant Elo'ya bir çıkayım tek başıma da.
Bırak.
Ondan sonra onu, orada da video çekeriz. Bu arada şu anda şu anda rankım Diamond üç yetmiş yedi L P'yim.
Diamond'a düştün mü peki sen?
Haberiniz olsun onun da. Ortalama bir haftadır ranked girmiyorum. Valorant'tan uzağım. Onları da söyleyeyim yani. Abi sen nasıl Diamond'sın, Gold'lara vuramıyorsun falan filan da demeyin
Ben gidip feda edeyim mi?
A W P olabilir.
lütfen. Şimdi bu adamın silahını almak zorundayım.
Bir saat değil miydi benim bunda?
Tamam git.
Var mı yakın? Yakında yok.
Reyna bak.
Yok yok. Under'a bakmadım.
Under yok.
Spike'lı gelsene buraya, ne yapıyorsun?
Şimdi bu adamın silahını alana kadar ben hiçbir kill alamam kanka.
Spike'ımı Spike.
Kanka benim Killjoy'un silahını almam lazım.
Lan smoke smoke içi.
Adam geliyor buraya.
Smoke smoke city city. Şey o cana.
Bıçak oynayacağım, bıçak oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Ya da ulti oynayayım mı? Ulti oynayayım mı sizce? Ulti oynayayım mı? Ultime çık.
Oyna.
Ama oynayayım tamam.
Sağ tık ama. Sağ tık zorunda. Aa.
Tamam, bunun silahını alayım o zaman. Tamam. Tamam, bunun silahını aldım. Öldüm. İki Heaven atladı birisi. Silah almaya koşarken adamlar çok güzel oynuyor ya. Silah almaya koşarken adamlar içimizden geçiyor. Sıkıntı. Onu da işte silah alırken adamı öldürdükten sonra silah almaya koşarken kanka bizim takımın koruması lazım onun içinde.
Ya.
Yo. Korarlar, korur, korurlar inşallah.
Evet. Benim ultim var, kafana atayım mı?
üç bir. Yok abi atma. Hadi girelim o zaman mesela C'de kanka. C'de adam vurup silah alması kolay.
C C iki kişi tutar. Ben double door gireceğim.
Double door mu? Double door'da Sage duvar atıyor.
Her zaman atıyor mu ki? Belki B'ye atar.
İki el attı. İki el attı. Ya koşalım abi ya.
Deneyeyim ben.
Ne? Normalde Reyna alacaktım da bu çarda Reyna açık olmadığı için maalesef alamadım. Jet'e kaldık yine.
Ha P K.
Var mı peki buradan birisi pikleyip benim ağzıma sıçması?
Double door'a smoke'um var.
Yok. O ok da çok güzelmiş.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok güzel smoke lan birimden.
Dolduruyorum.
Ama
Kanka!
Aa,
solun var, solun var. Smoke'tan.
Spike C'de ayakta kalan.
Geçmiş olsun kanka. Her şeyi yedim. Her şeyi yedim. Şakasız her şeyi yedim. Lap diye bir yere koşmayalım. Fake'li oynayalım kanka ya. Lap diye bir yere koşmayalım. Fake'li oynayalım. Şu maçı kazanalım.
abi A'dan denesek.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Tamam.
Hani çünkü artık almıştık ya o yüzden.
Bak ben dört oynayayım kanka. Sızayım bir yere. Siz de yavaş yavaş oynayın.
Aynen aynen.
Takılalım. Arda abim oynatır zaten siz orada. Ben burada oynarım.
Arda abi e, e.
<laughs> Baka baka. E, e, e.
yüz kırk vurmuşum Killjoy'da ya. İyi bari ölmemiş. Ölseydi onun silahını almak zorunda olurdum. Sıkıntı çıkardı. Arda abi oynatsana bizimkilere.
Senin mi?
Short'a cross koyup abi.
Yok yok bizimkiler ya. Benim değil. Duvar olacak burası zaten. Agro
B'yi ördüm.
Vur lan.
senin ses gelmiyor bu arada bilmiyorum.
Sage var burada.
Av vakti.
Çekle bakayım.
Heaven'a bakmadım. Killjoy B gitmedi.
Ah!
Oğlum adam sağ köşede oturuyormuş kanka. Benim param yok.
altmış M
Yok bir ele ya da Spectre aldım bu arada.
Teçhizat.
Kayo'dan bir Spectre'a
Sağ ol.
Oğlum biz Frankfurt'ta mıyız?
yardımı çıkar.
abi.
Yo.
Yok değiliz.
İstanbul'dayız.
Adam English.
Kimseyi kaybetmeyelim Sage.
Hayır, rakip niye toksikliyor peki? Yani
Battle
Reyna.
İngilizce toksikliyor.
Kanka Frak Fresh Tur açmadım ya ben. Kanka Kübra'dan çok değişik ses geliyor. Kübra onu bir ayarlasana kanka.
Basıl şey ya.
Okey. Açılırım lan birisi buradan. Dur bakayım Vandal Spectre Vandal takas yapabilecek miyim? Ha koşuyor birisi burada. Ha. Maymun. Kör var mı? Kör var mı? At kör.
Şahin uçtu.
Gel şey zorlama orayı.
Can lazım şimdi.
İyileşsin ekibim.
Teşekkür ederim.
Orada niye kör istedin?
Ah.
Kanka adam bana pikleyecekti işte şekil biri olduğu gibi.
Var mı silah ben aldım.
Kanka A bitirdik oyunu. Oyunu A bitirdik. Ya da A döner birisi ya.
Tamam gelin o zaman. Heaven'dan City'ye smoke atacağım.
Oynayın şuraya.
B'yi oynattım.
B oynattın mı? Tamam bizimkiler A girdi. Çok o girmeyin B'ye.
Girme girme gel şey şey gir.
Tamam tamam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Double door.
Burada adam var.
Double door.
yüz vurdum. Biri bir tek bana kaldı.
üç double door. iki double door pardon.
Spike ortada düştü.
Şey yok.
Bir düşman kaldı.
Diğeri A'daydı, yüz vurdum.
A'daydı A'da.
One H P.
Tamam şunun silahını alayım. Tamam. Al bombayı kur. Ah o ejderi keşke alsam da işte.
Spike bende.
O adamda ne silah vardı? Ona göre vurayım ya da vurmayayım.
Son otuz saniye.
Vandalı var.
Ha vandalı varsa tamam. Okey. Helal. Tamam bu kadar basit abi işte oyunun.
Düşürdük, vurduk, kurduk, çıktık.
Ben güçten düşmem.
Dört temel.
Çağıranın yardımına her daim
Vurduk, kurduk, çıktık, bitti.
Bugün ne?
Bugün nereden? Cuma değil mi? Herkesin de cuması
Ha cuma.
Cumartesi kanka.
mübarek olsun. Ha cumartesi mi? Herkesin cumartesi günü kutlu olsun. Cumartesi gününüz hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah.
Kral adam ya. Hiç konuşuyor.
Kutluyor. Önce kutluyor sonra hayırlı olsun diyor.
Hayırlı olsun çocuklar.
Aga be.
Benim herhalde voice chat banım mı var? Aa gerçi doğru lan. Dua edin ben bu hesapla ranked girebiliyorum. Kim girdiyse bu hesapla voice chat ban yemiş.
Harbi lan.
Valla. Uzun şey var.
Kanka. Buraya oynarlar bu arada ya.
Ya o slow iş ya öldü.
Kanka buraya girme, buraya girme.
Lazım ona.
Burası ölüm, burası ölüm, burası ölüm.
B'de düşman.
Arka açılır mı?
Görüş kısıtlanıyor.
Arka.
Sobe.
Kanka onun silahını almam lazım. Help me.
Görüş kısıtlanıyor. Şahin uçtu. Kör oldu.
Onun silah tamam.
Geliyor. Şahin uçtu. Kaçın bence.
Bekle. Aa. Oğlum.
Spike ortada düştü.
Ulti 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 atacaktım T C T.
Boş kanka A arkası. Dur bekle.
Spike.
Kanka onun silahını almam lazım.
Yavaşsın.
İnşallah birisi piklemez. Geldi birisi.
Burası.
Koştu bu arada kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Last nerede sence? Nerede tutuyordu bu adam? C mi tutuyordu?
Ya ama B Helal.
Var.
Helal.
İyi ki ölmedim ya.
Şunu da silahını alayım da.
Helal.
Tamam abi.
Çok iyi.
Olay bu abi. Olay bu. Böyle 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 böyle.
Ekip
Böyle
Vurdun, aldın silahı,
çalışması
böyle böyle böyle.
kaçtın.
yapıyoruz, tamam. Kimse kahramanlık yap.
Tamam onu kırdım. Bastım ya da basmayayım.
Şahin uçtu. Şahin yok edildi. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Parasalar öldüm var ya.
Boş ver, girme girme.
Yok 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 yok.
Tarar
Arka açılır bu arada. Arka açılır. Dikkatli flash atma.
Flash'ım.
Gel gel.
Tamam double'lar açılamaz.
Bir tık.
Double'lar duvarlı.
B'den A yapalım mı?
B'den A mı? İlk defa duydum.
B girişte.
B var, site var, site var. Tamam geç.
Solda mı?
Koydum aim'i. Koydum aim'i. Geç.
Bekle C T'ye şey atayım. Smoke atayım. Ben stunlayayım
Onun
Uyusun da büyüsün.
backside'da o adam.
onun silahını almam lazım.
Bekle yok.
Dolduruyorum.
Tamam.
Öldü öldü.
Bir tane A- A'ya döndü. A döndü.
İyileştir ekibim.
Window window yirmi bir. Abi maymun ya.
Dolduruyorum.
Smoke bitmesin. Yalvarırım smoke bitmesin. Tamam. Mid'i vurdum.
iki mid.
Brimstone indi. Ara ve bul.
Bekle.
Tamam.
Şahin uçtu. Kör oldu. Bir düşman kaldı.
Onun da silahını almadım. Tamam. Şunu en son bunu vurmuştum.
A mi?
Birini buldum.
Tamam bekle. Koydum aim'i vurdum. Sağda.
Döndü.
İşte kaçtı base'ine kaçtı.
Kaçtı mı? Koş o zaman ya. Vurduk o adamı.
Bezle bezle.
Base'de değil bu arada.
Tutabilirsen dene.
Abimde abimde.
Heaven heaven A.
Atlamaz atlamaz atlamaz. Aa! Vurdum iki tane geldim.
De. Senin ben.
E, öleceksin.
Bekle.
İzle. Bak izle, ölmez.
Öyle.
Ölmedim ben, izle. Adam
Koş vur koş. Koş. Hadi sağına smoke da attım.
Şahin uçtu.
Gel. Gel.
öyle bir de bana döndürüyor ya flash'ı kanka.
Şahin uçtu.
Bak adam yok kanka.
Temizlendi.
Bekle mi?
Ara ve bul. Görüş kısıtlanıyor. Birini buldum.
Bir
Bir
Oğlum adamın orada ne iş
tek tek.
düşman kaldı.
var lan?
Ultin var Sage bu arada, backside'dayım.
Aa dur dur dur. Onu öldüreyim dur. Nereye gidiyor oğlum bu ya?
Beklesene sonra Sage.
Dur dur bıçak atacağım.
<laughs>
<laughs> Oy!
Ultin var ultin var Sage beklesene.
Sıkma.
üç yüz altmış.
Enayi.
Çok iyiyim. Can isteyen gelsin.
üç yüz altmış. Lol.
Keşke görseydim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Operatör kaldı ama. Aha tamam, maç bitmiş.
Lan round bitti.
Siz de böyle güzel güzel clutchlar güzel oynamak istiyorsanız çocuklar, Twitch T V microbootexe hesabına gelmeyi unutmayın. Orada size oyun öğretiyorum bir. İkincisi like atıp abone olmayı unutmayın kanka. Yani beğenmesi bir saniye, izleme şey çekmesi kanka bir saat. Seviliyorsunuz.
A, ay.
Arda çok fesat hemen çekmeyi duydu hemen ey, ey, gülmeye başladı orada.
Ya.
Çok ayıp Arda.
Hadi. Oğlum ben bir an mikrofonum kapalı sandım.
Discord adresine gelsinler.
Emo ne çekeceksin? Video çekiyoruz işte kanka, Allah Allah ya.
<laughs>
Video çekmiyor muyuz şu anda? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Soruya gel.
İşte
Hükümdarın sorusu bu.
üç kişi video çekiyoruz.
Av vakti.
Oyun C.
C mi? Koş.
Hı hı.
Kurt. Rrrr, ısır oğlum.
Bunny yapılmıyor ha.
Ya maymun ya, doksan vurdum, vursana onu benim.
Keşke rushlamasaydım birim.
Ama long'dan nasıl vurup silah alsan Allah aşkına.
Harbi lan.
Double door dönsene.
Keşke. Boş ver, bir tane vurayım salak.
Spike yerleştirildi.
Kanka şey. Şimdi odamda şimdi odamda şimdi şey, şey var ya.
Oğlum biri.
Sen bari bana onu ver.
Ghost var ya. Tamam bu adil bir şey oldu. Bu adil oldu. Bu adil, bu adil.
Abi çok saçma ya.
Dolduruyorum.
Bekle, sola yakın net.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Tamam ondan istiyorum.
Bir düşman kaldı.
Oy, tamam.
Helal.
Aa.
Nasıl da vurdum abi?
Can isteyen gelsin.
İşte siz de böyle oynamak
Nasıl oynuyor ya?
Lan Spike lan Spike.
istiyorsunuz kanka. Nereye geleceğinizi biliyorsunuz. Salsana. Yere
Ben yok
Evet evet.
kadar çözsem.
vallahi.
Siz de böyle oynamak istiyorsanız
Sağ ol.
Allah'ım inşallah.
Silah var.
nereye geleceğinizi biliyorsunuz abi.
Silah var.
Microboot Twitch.
Size lazım
Yani abi Twitch adresim aşağıda hakkında kısmında falan yani takılın.
Yok ya.
Var mı Vandal'da güzel bir skin olan?
Var.
At bakayım.
Gri desem var.
Of
Ben de siyah.
Al.
kanka bu skin ne?
Al.
Bak bu yağmacı ha.
Çok iyi.
Oğlum at yağmacı atsana kanka, yağmacı oynayacağım ben.
<laughs> Al kanka al.
Ekipman lazım. Sağ ol.
At kanka.
Çok iyi lan.
Oğlum yağmacı da kanka yirmi sekiz model değil mi bu? iki bin yirmi sekiz model.
Hı hı.
Tamam kanka.
Oğlum sen de yüklenmemiştir lan, o yüzden öyle.
Tabii oğlum.
Yürüyün.
Oğlum ben skin paketlerini silmiştim en son kanka, o yüzden öyledir.
Data aynen. Data pack'lere pek inmiyor.
Yani ben data pack'leri yer kaplamasını silmiştim.
Video çekerken fakiriz de demeyiz ya.
Fakir.
Olsun abi, bizim gönlümüz zengin.
Smoke'layayım mı orayı?
Yavşak. Shoulder peek atma kadar güzel bir şey yok bu oyunda. Gel de vur beni diyor bak. Bak.
Smoke atacağım oraya.
Ya deli.
Dur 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 dur.
Geliyor, seksen vurdum. Double door.
Nereden geliyor peki? Büyük soru bu.
Double door.
Adamın silahını almam lazım.
Görüş kısıtlanıyor.
Yağmacı bak. Aa bak data pack'ler yüklendi kanka.
Bakayım nasıl yüklendi?
Sakin.
Aa yüklendi.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Burada adamlar.
seksen vurdum ya, pusuyor.
Buradaydı en son.
Burada burada.
Var mısın bir mermi bir mermi bir mermi.
B.
Sal bir mermi.
Bir mermi.
Ne oluyor lan?
Emo bir mermi at var ya.
Kanka adam yok.
Burada.
Adam
Nerede burada kanka, adam yok. Yok yok adam yok. Unut artık öyle birisi yok.
Dur ben mi kurdum ben mi?
<laughs>
Unut artık öyle biri yok.
O zaman C'ye girdi.
Burası.
Oradan double door.
C'ye gitti yani.
Double O'dan geldik biz kanka. Bak bir mermi atacağım. Sal bende.
Tam C'de o zaman.
Ah!
Aynen.
Attı mı kanka?
Attın.
Dostlarımı yok edemezsin.
Attım kanka.
Güzel.
Son
Reis de attı.
Bak geldi mi?
Hey hey hocam.
dört attı.
Ace atmış lan bir de.
Abi adam bela attı la. Alo Emirhan.
Adam adam mutlu olsun diye ben şey etmiştim kanka.
Ben de ben de ben de ben de.
Vallahi mı?
Evet. Bir seç diff'imiz var ya, baksana kanka.
<laughs> Sen de.
<laughs> Kaç dakika siz bela atar ben.
Bir şey yok abi. Sen bir tane adam vur yeter bak. Her round bir hatta bak iki roundda bir kill al yeter bana. Öperim anlama koyarım, o kadar diyeyim. sekiz on altı on beş round oynadık.
Vallahi mı?
ikiye böl kanka. yedi kill falan alsan yeter kanka, çok değil.
Çok eğlenici. Burası.
Kör attım, pikledim.
Tamam.
Attım şeyi.
Bakın şimdi. Bıçaklandı.
At kör kör at kör at.
Bekleme.
Şunu silahını alayım ben de.
Aldım.
Kanka ben neden böyle antin kuntin deşler atıyorum kankacığım? Adam yok sanki.
Vardır. A önü full bekliyor.
Bence yok kanka.
Wait oynuyorlar.
Var mısın iddiasına?
Her iddiasına girerim orada bir adam. En az iki adam var.
En az iki mi? Bence hiç yok.
Evet.
Geleyim mi hemen?
Ya oğlum Killjoy burada.
Varmış kanka bir tanecik.
En iki tane var. Reyna da var.
Yalan söyleme, bir tane var. O Windows'da. One tap.
Double door'da adam var bu arada.
One ammo one kill.
Double door girdi. Double door girdi.
Tam kafadan.
Ben onun silahını nasıl alacağım kanka? Bana help me.
Nasıl ama?
Onun silahını almam lazım, operatörü. Tamam. Uy bir de köken. Hiç operatör oynayamam var ya. Operatör, operatörde gram aim'im var. Ha, adamlar adamlar adamlar.
Sıçtığımız nokta kanka.
Spike yerleştirildi.
Rakip var ya.
Bir daha B dön, B
Adam.
Muska falan yapmış ha rakip.
değil. Bir daha B.
Benim bir tane vandal almam lazım, dur.
Arkan geldi. C geldi. Orada önünde çık.
Oğlum C değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Neon bu arkam geliyor. Kanka ben bununla nasıl bakayım?
O B'ye doğru gitti galiba, double door'a gitti orada.
Yok ya, buradaydı en son. Heaven'a çıkmıştı, şeye çıkmıştı, Windows'a çıkmıştı.
Evet.
Aha geliyor.
Acıdı mı?
Hoş geldin.
Hoş geldin yavrum, ben de seni bekliyordum. İzle. İzledin mi kanka?
İzledim kanka, geldi.
İzledik.
Hayırlı uğurlu olsun kanka o zaman.
Double door'u boş bırakmayın.
İmmayın.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Çok çabuk boş bırakıyorsun.
Abi salmayın bak. Oturduğunuz yeri salmayın, tamam mı? Biz A'yı alıyoruz.
Valla ben B duvar çekiyorum. Şey tutacağım double door.
Double door o yüzden
C mi açılsam ben
Nasıl bir bomba?
A'daydı.
ya? Ben C açılayım bu arada, C C.
C çok iyice.
Ya da şuraya,
Smoke atayım mı?
C'den
Burası.
şuraya slow at, şuraya slow at, şuraya slow at. Gel gel. Şuraya slow at, oynatacağım beni.
Burası.
Slow atacaksın sağ taraf.
Tamam.
Tamam diyor adam. Kanka duvar tutuyor öyle. Gel gel Kübra, slow atacağız şuraya.
Burası.
Tamam.
Tamam kanka.
Burası var, burası var.
Benim silahını almam lazım.
Görüş kısıtlanıyor.
Gitme gitme gitme.
Kanka silahını alma. Aldım silahını. Silahını aldım, tamam, silahını aldım kanka.
C var lan, C var, C var.
C vardır vardı.
Spike ortada düştü.
C ölmüş.
Ah, kızdım ama.
Kızdı. Adam kızdırdınız adamı kanka.
C. iki C.
Ehe. Biri
Tamam dur.
Ananı avradını, orada niye öyle bir duvar var?
base.
Hemen
İzle.
Base'de base'de biri base. Alo.
Geldi dur.
Hayır.
Ama benim de sana yardıma gelemeyeceğim. Şu an boli var çünkü.
Bir düşman kaldı. Ayakta
Vurma.
kırk kırk vurdum.
kalan son oyuncu.
Harbiden lan V P fiyatları da çok arttı. Eskiden on bir, on bir buçuk lira aldım. V P
Kaç lira oldu?
Topu alacaksın ya.
şu an yirmi altı lira.
Böyle dokuz biner falan al.
yüz yetmiş beş var.
Sanki sana gelir ki ya.
Çocuklar like attınız değil mi?
Hediye yapacağım.
Like attınız değil mi? Bir aşağı kaydırın, bir like atın kanka. Vallahi yani ya bak.
Bu iş böyle olmayacak. Bakın şimdi.
Açılmadan oynayın.
Var lan, burası var.
Geliyor geliyor geliyor. Öldüğüm noktadır kanka burası benim.
Lay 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 lay.
dört.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Harbi mi? Geldim.
Operatörüm var kanka, kill almam lazım.
Dikkat et samana, dikkat et. Oraya dikkat et.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka ben saldım Spike'ı bu arada. Ne bakıyorlar sayısında. Ya da salmadım lan. Ben operatörle kill alayım. Pikleme tamam, aim koydum, pikleme.
A'da düşman görüldü.
Sal. Sage.
Dolduruyorum.
<laughs> Kanka adam gözümün önünde aldı gitti kanka silahı.
Gel. Sol üstte olabilir.
Dolduruyorum.
Kırama şunu.
Spike yerleştirildi.
İyi harbiden ya.
Short'tan bir tane pick dese vursam.
Lan buradan da bir tane öpücük falan ya.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka bu maymun nereye pusmuş?
Dila mı?
Ya sıçarlar kanka. Operatör ne ya?
Bıçaklandın.
Arkam geldi.
Üç.
Aha.
Bir düşman kaldı. Dört.
Oy.
Ya aptal.
Emo bizim bir challenge vardı ama.
Olsun ama klip çıktı.
Kanka challenge challenge'a bir şey oldu ya.
Alsaydım vardı.
Son sayı.
Sen orayı koymasan bile ben aldım orayı. Tamam.
Şşş, tamam tamam oraya çaktım, oraya koymuyoruz kanka inşallah.
Ama bir şey söyleyeyim.
Kaç paraya kaç paraya koyayım dedim?
Ama orada iki tane A W P misini de koyarsın.
Kanka o mis koyarız be, orayı da koyarız. Daha kanka. Hep Kübra Kübra hep Kübra kanka Kübra.
Spike bende.
Kübra bizi bitirdi Kübra.
Ya ben ne yaptım?
Ben de bitirdim ya bir tek.
Hızlı ol.
Sen bizi bitirdin Kübra, boş ver Kübra bitirsin bizi. İyi bari slow atıyor kanka, duvar atmıyor.
Tamam. Ben
Av başladı. Düşman yerde.
Kanka benim o mermi almam, şey, silah almam lazım.
Dolduruyorum.
Merdivene molly sistemini koyanın var ya.
C'den gel aldım. C'den.
Burası.
Kanka ama silah adam.
Long long.
orada mı?
Cici kuş.
Kanka.
Babacık.
C'ye giriyorlar, bir ikincisi benim şurayı silahını almam lazım.
İki long.
Varsa biraz silahım. İnanamadık.
İnanın inanın. Çok açılmayın kanka. Ben bir tane vuracağım, salacağım.
Açılma açılma. Kayo.
Kayo.
Ortada geliyor. Kaçın bence.
Geliyormuş bak, kaçın bence kanka.
O neymiş oğlum ya.
Ama hazırlık olursa.
Ya ap. Seç dönüp beni kaldırdın. Seç dönüp beni kaldırdın Seç.
Şey ölecek.
Ama bence kılıç şeyle koş.
Tamam gideyim geleyim.
Bıçak ha tamam.
Fight'ta var ha.
Tamam.
Ney?
Emo'yu da kaldırıyoruz.
Spike yerleştirildi. Ara ve bul. Görevin daha bitmedi.
Kalk.
Ah, iyiymiş.
Alın lan böyle.
Ha var. Ne lan bu?
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Şu silah alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Bir düşman kaldı.
O backside sol.
Backside madalyon.
Helal.
Helal oğlum sana lan Arda. Helal lan sana. Öğrettiğim gibi abi. İşte Arda da benim öğrencim mesela çocuklar yani. Siz de böyle oynamak isterseniz
Ben iyileşsin ekibim.
biliyorsunuz nereye geleceksiniz. Şu an Kübra'yı eğitiyorum. Yavaş yavaş Kübra'da olacak kanka.
Hocam bu eğitiyor mu daha başladık başlamadık yani.
Daha başlangıcı, daha ilk günü bugün. Silah atsanıza.
Yedi oldu.
Kübra altın kural birinci eğit.
Ben
Hocana, hocana her zaman silah atacaksın, tamam mı? Bu altın kuralı unutma.
ne?
Kill almamış ya.
Hocana silah at, hocana hocana. Ben yani hocam benim. Sat bir şey, at silah.
At bir şey yeme.
Tamam. Eğiteceğim seni Kübra.
Ben ben sen
Sen de büyüyeceksin abi. Büyüyeceksin, Arda abin gibi olacaksın sen de. Ondan sonra Draktam alayım. Draktam da birazcık kötü oynuyor.
Yok.
Agro'ya da alırız oğlum Arda.
Benim kötü maçım yoksa cidden.
Lan mid var lan.
C sanki sanki bir tık C boş.
Aynen ben de bir tık hissettim de.
A boş, A boş. Ben C var.
Ama oraya hep bakıyorlar bak.
Samanlık var lan. Bizim seyircimiz ne o kadar özgüvenli gitti oraya.
Kanka öldürdüğüm adam klasik çıktı.
Spike saldıran başlangıcında.
Ben ne yapayım? Öldür beni bari, sal kurtulayım ben ya.
Aga be.
Anlaç bro.
Saldıranlar kazandı.
Bir daha.
Anla ki.
Arkadaşlar bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tamam mı? Güzel bir video çıktığını düşünüyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Çekmesi ortalama bir kırk dakika, kırk beş elli dakika falan sürdü. Siz de inşallah bir like'ınızı falan bırakmayı unutmayın.
Bir tane daha yapak.
Tamam, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Ben yarın sabah.
Öpüldünüz.